Merhabalar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sevgi nimetini kullarının fıtratına yerleştiren Rabbimize sonsuz hamdolsun ve bu sevgiyi tüm zaman ve mekanlara ulaştıran elçilerine, özellikle Habibullah yani Allah'ın en sevgilisi olan Peygamber Efendimiz'e de salat ve selam olsun. Bugün benim ve birçoğumuzun kalbinde eksik olan sevgi duygusunu nasıl yeniden canlandırabiliriz konusunda bir şeyler söylemeye çalışacağım. Rabbim bizim de kalbimizi sevgiye doymuş ve bunu etrafına sunabilen kalplerden eylesin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sevgiyi kullarının kalbine yerleştiren Allah'ımızdır. O bütün sevgilerin kaynağıdır. Sevgisi sonsuz, lütuf ve merhamet dolu olandır. Tüm evren yaratıcımızın sevgisiyle ayakta durmaktadır. Yaratıcımız her ne yarattıysa sevdiği için ve sevgiyle yaratmıştır. Dolayısıyla yaratılmış olan her varlık bu ilahi sevgiden bir parça taşır. Varlık alemi içerisinde insanoğlunun yeri ise bambaşkadır. Çünkü insanı Allah'ımız kendi ruhundan, kendi nefesinden üflemiştir. İşte insan ruhu kopup geldiği bu ana kaynağı sürekli özler ve onun sevgisini doğal olarak içerisinde taşır. İnsanları kalplerindeki bu ilahi sevgiyi açığa çıkaranlar ve çıkaramayanlar olmak üzere de ikiye ayırabiliriz. İşte içimizdeki bu ilahi sevgiyi nasıl ortaya çıkarabiliriz sorusunu benim gibi ve bana benzeyenler için biraz araştırdım. Allah'ımızın bir ismi de Vedud'dur. Vedud hem seven hem de sevilen anlamına da gelir. Bizim de Allah'ımızın ahlakıyla ahlaklanmamız emredildiğine göre onun gibi hem seven hem de sevilen olmamız beklenir. Kalbindeki ilahi sevgiyi fark edip bununla hemhal olanlar Allah'ın yarattığı her şeyi de severler. Yaratılmış her şeyi Allah'ın bir tecellisi olarak temaşa ederler. Bu yüzden insanlara ve tüm varlıklara karşı hoşgörülü, anlayışlı, merhametli ve sevgi doludurlar. Yaradılanı severiz, Yaradan'dan ötürü derler. Furkan Suresi 63. ayet-i kerimede Rahman'ın öyle has kulları vardır ki onlar yeryüzünde tevazu ile yürürler. Kendi bilmezler onlara bir söz söylediğinde selam der geçerler buyrulur. Burada alimler bu ayeti şu şekilde tefsir ediyorlar. Yani kendilerine kötü bir söz söylendiğinde bunu kafaya takmazlar, bunun için üzülmezler.
Bundan dolayı karşılık olarak onlara kötü bir söz söylemezler ya da kötü bir davranışta bulunmazlar ve onlarla bağlarını da koparmazlar. İnsanın fıtratında yer alan bu sevgiyi ortaya çıkaramayan ve onu kaynağına, gerçek kaynağına yönlendiremeyen kişiler ise acınacak bir hale düşerler. En büyük zararı da yine kendilerine verirler. Bize taş atanın karşısında böyle sert durursak o taş bize zarar verecektir. Ama bize taş atıldığında biraz esneyebilirsek o taş bize zarar vermeyecektir. Her şeyden şikayet edip, her şeye öfkelenip ve bunu sürekli dillendirip ifade edenler hem fiziksel hem de psikolojik olarak bazı hastalıklara yakalanabilirler. Tasavvufi bakış açısında her şey birden meydana gelmiş ve o birden etkilenmektedir. O bire bağlıdır. Bundan dolayı varlık alemindeki her şey birbirini etkiler. Beden de ruhla bir bütündür. Duygularımız ve hissettiklerimiz bedenimizde de arızalara yol açabilir. Allah'ımızın bizden istediği ve Peygamberimizin de örnek olarak bize gösterdiği hayat tarzı bütün olarak hem bedenimizi hem ruhumuzu hem de zihnimizi korumak içindir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Bedende bir et parçası vardır. O iyi olduğunda bütün beden iyi olur. O bozulup hastalandığında, kötü olduğunda ise bütün beden kötü olur. Dikkat edin, bu kalptir buyurmuştur. Evet, kalbimizin şifası ise sevgidir. Güneşi düşünelim. Güneş ışığını herkese ve her şeye verir. Ben ışığımı şuna vereyim ya da buna vermeyeyim demez. Hesap kitap yapmaz. Ancak güneşten ışık almak istemeyen ve güneşle kendi arasına bir engel koyan o ışıktan mahrum kalabilir. Peygamberimizin örnekliğinde alimlerimizin bize bildirdiğine göre tek enerji kaynağımız olan sevgi de işte böyle karşılıksız çalışmaktadır. Eğer işin içerisinde bir karşılık, bir hesap kitap varsa onun adı sevgi değildir. Sebepsiz sevebilen, sebepsiz sevilmeyi elde etmiş olur. Sevgi hak edilmesi gereken bir şey değildir. Bir kişi yaratılmışsa sevilmeyi hak etmiştir zaten. Rabbimiz her şeyi ve herkesi yaşatıyor, herkesin her şeyin ihtiyaçlarını gideriyor. Güneş de herkese ışığını veriyor. Güneşin insan bedenindeki temsili olan kalbimiz de işte böyle olmalı. Eğer kalbimizde gördüğü, duyduğu her şeye sevgisini yansıtabiliyorsa o kalpte sevgi var demektir.
Kalbimiz içinde bulunan bu ilahi sevgiyi dışarı yansıtamıyorsa paslanmış, kirlenmiş demektir. Kalbi daralan, kalbinde sıkıntı hisseden kişiler bu ilahi sevgiyle olan bağını koparmış demektir. Veya gevşetmiş de olabilir. Kalbimizi kendimize ve Yaradan'a yeniden açabilmemiz, Yaratıcımızdan ve olan her şeyden razı olmakla mümkündür. Her şeyden razı olmanın ilk adımı kendinden razı olmaktır. Evet, işe kendimizi severek başlayabiliriz. İnsanın kendini sevmesi aslında kendini seven yaratıcıyı sevmesi demektir. Kendini sevmemesi ve kendinden memnun olmaması da, yani kendini küçük ve aşağı görmesi de kendini yaratan yaratıcıyı sevmemesi ve ondan memnun olmaması anlamına gelir. Evet, burası biraz ince ve önemli. Bunu ilk defa duyan biri için şaşırtıcı bile gelebilir. Ama biraz düşündüğümüzde bunun ne kadar doğru olduğunu kendimize de itiraf ederiz. Yaratıcımızın bize değer vererek bizi yarattığından emin olursak, diğerlerine de aynı değer verdiğini biliriz. Kendini sevmeyen birinin bilinçaltı yaratıcısının onu sevmediğine inanmıştır. İşte bu kendini sevmeme ve bundan dolayı da hiçbir şeyi sevememe hali kalbi paslandırır ve kalp gözünü kapatır. Bugün çektiğimiz acıların temelinde bu duygu vardır. Hatalarımız, kusurlarımız tabii ki var. Ancak öncelikle kendimizin sevildiğine inanırsak bunları da düzeltebilme gayretinde bulunabiliriz. İçimizde hayata küskünlük, kendimize küskünlük, insanlara küskünlük ya da kırgınlık varsa sevgi kaynağı olan yaratıcımızla bağlantı yolunu kaybetmişizdir. Bir şeyi eleştirmek ayrı, tespit etmek ayrıdır. Hatalarımızı, kusurlarımızı, eksik yönlerimizi fark edip, tespit edip onları tamamlamaya çalışacağız. Ama eleştiriyi ve kınamayı kendimiz için de bırakacağız. Sürekli kendimize kötü olduğumuzu söylemek bizi iyileştirmeyeceği gibi iyileşmemize de engel olmakta. Geçmişte yaptığımız ya da yaşadığımız bir şey için kendimizi suçlamak doğru değil. O an için en iyisinin o olduğunu zannettim ve yaptım. Ama şimdi Rabbimin izniyle bu durumu düzeltebilirim, güzelleştirebilirim diyebiliriz. Şu ana kadar bu kadar sevebiliyordum ama şimdi daha çok sevebilirim. Evet, böyle diyebiliriz. Kendine bu hoşgörüyü gösterebilen başkalarına da gösterebilir. Bir insanın davranışlarını onaylamayabiliriz. Fakat bu durumdan dolayı ona olan sevgimizi kesersek aslında yaratıcımızla aramızdaki sevgi bağını kesmiş oluruz.
İster kendimizi, ister başka herhangi bir varlığı sevmeyelim, yaratıcımızı sevmemiş ve ondan bize uzatılmış olan ipi kesmiş oluruz. Kimseyi, kendimizi ve özellikle Allah'ımızı suçlamayalım. Ben bunu kendime neden yaşattım diye kendimize soralım ve bulduğumuz cevapla da kendimizi düzeltmeye gayret edelim. Bazen doğru yolu bulmak için dürtülebiliriz. Yani uyuyan kişinin uyandırılması gibidir bu. Tamamen sevgiden kaynaklanır. Çünkü o kullarını çok seven ve çok acıyandır. Kişi ancak sevgi sayesinde insan olabilir. Peygamber Efendimiz bir kişi Allah ve Resulünü herkesten çok severse imanın tadına erebilir buyurmuştur. O yine sahabelerine aralarında sevgiyi yaygınlaştırmalarını emretmiş, bunun yöntemleriyle ilgili de bilgi de vermiştir. Bu bağlamda insanların tanışmalarını, selamlaşmalarını, birbirlerine sevgilerini ifade etmelerini, hediyeleşmelerini söylemiştir. İnsanların elini tutmanın, omzuna dokunmanın, bir çocuğun başını okşamanın önemini ifade etmiştir. Rahmet Peygamberimiz bütün mahlukata karşı sevgiyle yaklaşmıştır. Kendisine her türlü işkenceyi reva görenlere dahi. Hayvanlara, bitkilere, doğaya da muhabbet nazarıyla bakmış, bize de örnek olmuştur. Evet, biz de içimizdeki bu sevgiyi önce kabul edip, sonra hissedip, sonra da paylaşarak hayatı cennete çevirebiliriz. Konuyu şu dualarla özetleyerek bitirmek istiyorum. Ben Allah'ımın yarattığı sevgili bir kuluyum. O beni ne güzel yaratmış. Allah'ım, bana verdiğin bu beden ve ruh için sana sonsuz şükürler olsun. Verdiğin tüm nimetlere teşekkür ederim. Allah'ım, yine bana verdiğin güçle kendimi düzeltmeye ve kendimi sevmeye niyet ediyorum. Allah'ım, senin sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve beni senin sevgine bulaştıracak her şeyin sevgisini senden diliyorum. Rabbim, beni bu yolda destekle. Ben kendimi seviyorum, seni seviyorum ve tüm yaratılmışları seviyorum. Amin.